Yapacağız değil mi?
Beraber yapacağız.
Benim çok kötü bir düğün anım var biliyorsun. Bu defa öyle olmayacak herhalde.
Her şey yolunda gidecek.
Ezel,
Unuttum bile.
emin misin? Sonra pişman olma.
Evleniyoruz Kenan. Bundan daha önemli bir şey yok. Konuşmanı hazırladın mı sen onu söyle.
Ne konuşması?
Beni alma konuşması. Benimle evlenebilmek için yasal prosedürleri hallettin. O kadar. Öyle kuru kuruya gider miyim ben?
Sen? Benim için mi hazırladın?
Seni sevdiğime inanmıyor musun? Dışarıdaki insanlar da inanmıyor. Bana nasıl baktıklarını gördün mü?
Hasetle?
Sana layık değilmişim gibi. Nereden buldun bunu der gibi.
Yok artık, daha neler.
Sanki seni sevdiğim için değil de paran için evlenmişim gibi. Onlara öyle şeyler söyle ki anlasınlar. Beni ne kadar sevdiğini herkes bilsin.
Herkes bilecek.
Mutlu musun?
Sonunda.